Geliyor, gelecek derken içinde şunlar olacak, bunlar olacak derken dokuzuncu yargı paketi nihayet meclise geldi. Ama üzülerek söyleyeyim ki tam bir hayal kırıklığı. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışma takvimi bile dokuzuncu yargı paketine göre ayarlandı. İddialı açıklamalar yapıldı. Bu durum büyük beklentilere neden oldu. Ancak halkın beklediği hiçbir konu dokuzuncu yargı paketinde ne yazık ki yer almadı. Bu paket falan değil. Halkın beklediği, kader mahkumlarının beklediği hiçbir şey maalesef bu pakette yok. Toplumsal barış ve kardeşlik hukuku affı yok. Ekmeğini şoförlükten kazananlara ehliyet affı yok. Pandemi koşulları münasebetiyle esnaflarımız mağdur oldu. Çekle ilgili hiçbir düzenleme yok. dokuzuncu yargı paketinde otuz sekiz madde var. Ben hukukçu değilim ama hukukçu arkadaşlar bunların birçoğunun yönetmenlikle düzenlenmesinin mümkün olduğunu ifade ettiler. Bundan önce sekiz tane yargı paketi geçti. Meclisten geçti ama dertlere derman olmadı ki dokuzuncu yargı paketi gündemde. Demek ki bu zamana kadar ağaçlara bakmaktan ormanı göremediniz. Ne yazık ki yine kader mahkumlarının durumunu göremediniz. Siyasetçilerin, ülkeyi yönetenlerin halkın içinde bulunduğu durumu görmeleri şart. Beklentileri bilmeleri ve yurttaşlarımızın isteklerini dikkate almaları şart. Bu nedenle bugün buradan bir kez daha bütün siyasi partilere sesleniyorum. Gelin dokuzuncu yargı paketini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşurken mutlaka bir af düzenlemesi yapalım. Toplumsal barış için, kardeşlik hukuku için, adil yargılamalarda eksiklikler olduğu için, dörtte dörtler için cezaevleri doldu ve taştı. Anneler için, babalar için, çocuklar için büyük bir af beklentisi var. Gelin ehliyet affını bu pakete mutlaka koyalım. Ehliyetleri ellerinden alındığı için işlerini kaybeden şoför esnafı uzun süredir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden düzenleme bekliyor. Ehliyet affı ailelerle birlikte üç milyon şoför esnafını ilgilendiriyor. İnsanın canına kastetmemiş, yaralamamış, madde bağımlısı olmayan herkesi bir kereye mahsus üzere affetmemiz ve ehliyetlerini mutlaka vermemiz lazım. Çekte hapis cezası konusunda mutlaka yeni bir düzenlemeyi dokuzuncu Yargı paketini ekleyelim. Ağır ekonomik koşullar nedeniyle esnaflarımız ciddi sıkıntı çekti. Esnaflarımız suçlu değil, inanın ki borçludur. Hapisteki esnaf o çeki nasıl ödeyecek? Esnaf dışarıya çıkarsa borcunu ödemek için mutlaka çare bulur. Gelin esnafımızı mutlu noktaya getirelim. Gelin devletimizle ve esnafımızla ters düşmeyelim. Gelin Allah'ım devletimizin ışığını ve esnafımızın ışığını hiçbir zaman söndürmesin. Toplumsal barış affını, ehliyet affını, çekte hapis cezalarının yeniden düzenlenmesini meclis tatile girmeden milyonlarca kader mahkumu meclisten çıkacak bu güzel kararı beklemekte. Anneler için, babalar için, çocuklar için gelin geniş kapsamlı bir af çıkaralım ve diyelim ki affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, çocuklar için affet Türkiye'm.